Arkadaşlar merhaba. M T yirmi beş H iki kanat ayna montajı nasıl yapılır? Hadi videomuza geçelim. İlk olarak on dört anahtarla orijinal aynalarımızı söküyoruz. Diğer tarafı da söküyoruz. Aynalarımızı söktüğümüzde yükseltme gelirse üstünde yükseltmeyi ayırıyoruz. Şu şekilde uzatmamızı çıkarıyoruz üstünden. Bu ters pas olur sökerken. Tekrar yerine takıyoruz. Bunlar üstünde kalacak motorumuzun. Sıkıyoruz tabi. Tamamdır. Şimdi aynalarımıza geçelim. Aynalarımız şöyle paket içinden çıkan alyanlık vidalarla montajını yapacağız. Vidalarımızı gösterelim. Şöyle paket içinden çıkan vidalarımız. Şimdi montajını gerçekleştirelim. Aynamızın normalde şuraya araya ek takıp biraz daha geriye takabiliriz ama ekimiz olmadığı için biz direkt orijinal yerine montajlayacağız. Aynamızı orijinal yuvasına koyup vidasını içine yolluyoruz. Altı alyan ile sıkıyoruz. Şöyle ayarını ayarlayıp sıkın. Şöyle göz kararı ayarlayacağız biz şimdi. Çok aşırı sıkmayın, bunlar kırılır. Döküm malzeme. Sıktıktan sonra paket içinden çıkan vida tapalarını takmayı unutmayın. Su girip küflendirmemesi için. Şimdi karşı tarafını da montajlayalım. Aynı şekil karşı tarafı da takıyoruz. Sol taraf ters posodur. Bunu unutmayın. Burayı da sıkıyoruz. Tekrar tapasını da aynı şekil. Tapasını da aynı şekil kapatıyoruz buranın da. Öyle bir görüntüye sahip oluyor. Tabi daha ayar işlemi var. Siz de kendinize göre ayarladığınızda daha iyi duracaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.